Kamera kaydındayım. İşte Minder Garden'ın en yakışıklı ve en geç sahibi.
Kahve.
Kokoreççimiz.
Normal yarım mı?
Fiko abi değil mi abi? <laughs> Çeyrek.
Çeyrek.
Acılı değil mi?
Acılı. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Ayıp ya. Ama şimdi babam gelmiş kapıdan.
İçecek alıyor musunuz?
Evet.
Aa!
Gayret bana çıkıyormuş ondan sonra.
Babam.
Saat 2 ve biz kokoreç yemekteyiz.
Beni kim çekecek? Ben çekerim kendi kendime.
Aha.
Ayıpsın ya, ben çekerim.
Aha.
Dur biraz daha uzaktan alayım.
Dur ısırırken çekerim.
Peki ısırırken, Erhan ısırırken.
Hı?
<laughs> Evet, seni ısırırken alalım.
Ben yandım.
Oturdum ben.
Valla sen niye yedin?
Bir şey içmiyorsunuz mu ya? Serser bir şey.
Yok, teşekkür ederim falan.
Sen içer misin? Ayran alayım sana.
Evet, Mami'nin sigarası babasına göstereceğim.
Aaaa!
<laughs>
Kırarım onu.
En büyük şantaj.
Aa, bu da ben. <laughs>
Aa, şimdi babana gösterdim seni işte.
Tamam oldu.
3 tane erkekle gaye alemde.